Değerli dostlar, A yüz bir on bir yirmi dört Haziran Aldın Aldın ürünlerinde Rumaniç marka Opel fırın kabı otuz dokuz doksan beş, servis tabağı yirmi dokuz doksan beş, servis tabağı on dokuz doksan beş, servis tabağı on beş doksan beş, servis tabağı on dört doksan beş, Gural porselen kahvaltı seti otuz altı parça üç yüz doksan dokuz doksan beş, Gural porselen tekli porselen ürünler dokuz doksan beş, Gural porselen fincan takımı on iki parça iki yüz on dokuz doksan beş, Nehir alüminyum döküm kek kalıpları doksan dokuz doksan beş, Akdeniz metal çaydanlık yüz yetmiş dokuz doksan beş, mermer desen tava altmış dört doksan beş, Simbo Prens otuz dört doksan beş, narenciye sıkacağı ve un eleği on beş doksan beş, Nero ürünlerinde tava seti üçlü yüz yirmi dokuz doksan beş, dokuz parça set üç yüz yirmi dokuz doksan beş, kızartma tenceresi altmış dokuz doksan beşten başlayan fiyatlarla A yüz bir'de bu fırsat ürünlerini kaçırmayalım.